Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun süre oldu. Hatta 8-9 gün oldu. Yeni video paylaşamadım. Çünkü çok kötü hastalandım. Sesim çok kötüydü. Boğazım çok kötüydü. Çekim yapacak durumda da değildim. 8-9 gün sonra bugün bir arkadaşın çiçeğini çekiyorum. Bu çiçeğimizin adı, daha doğrusu bu güzel ve yeşil bitkimizin adı Barış çiçeği. Barış çiçeğinin kırmızı açanı da var, yeşil açanı da var, beyaz açanı da var. Ben üçünü de gördüm. Her birinde küçük bir isim değişikliği olabilir ama sonuçta hepsi barış çiçeği. Bu çiçek şu anda beyaz açıyor. 2 senedir hep beyaz açıyormuş. Bazen beyazlar renklerini yeşile çevirebiliyorlar. Ama arkadaşıma sordum, onunki hep beyaz açıyormuş. 2 senedir sadece haftada bir defa su veriyor. Ne çok fazla ne çok az. Kışın da bazen 10 gün, oda sıcaklığına göre, bazen de bir haftada bir veriyormuş. Yerini pek değiştirmiyor. Çünkü yerini bir defa değiştirmiş. Değiştirdiği zaman çiçekleri kuruma yapmış, yapraklar kuruma yapmış. Tekrar aynı yere almış. Zaten barış çiçeği direkt güneşi sevmiyor ama güneş gören alanları seviyor. Çok camdan uzak olmamak şartıyla böyle bir yarım metre, 1 metre ama direkt güneş ışığına karşı bir köşede koyarsanız gördüğünüz bu renge sahip yemyeşil kalıyormuş. Onunki de böyle bir metreye kadar yakınlık vardı camla arasında. Aldığında çok küçükmüş. Şu anda bayağı bir büyümüş. Yapraklar çok canlı, kocaman. Hatta elimle ölçtüğümde videonun başında bir yapraktan ben 3 elim bir yaprak kadardı. Çiçeğin bir zorluğu yok. Yerini beğenmesi çok önemli. Direkt güneşe karşı koyulmamalı. Şu anda kış olduğu için güneş yok zaten, sadece ışık var. Onun için sorun değil. Ama yakıcı sıcak güneşler oldu mu camdan uzak aydınlık bir köşeye konumlandırılmalı. Zaten bu çiçek bir tane aldı, bir bitki olarak aldığında çoğalma yapıyor. Köklerinden bir sürü kök oluyor.
Şu anda küçük kök yoktu. İnşallah ben de bir alışverişte bir daha gördüğümde bu çiçekten alacağım. Renk olarak fark etmez. Kırmızı ya da beyazı olabilir. Kırmızı düşünüyorum. Çünkü ben kırmızı rengini de gördüm. Çok güçlü çiçeklere sahip kırmızı da. Beyazı da çok güçlü yapraklara sahip. Yeşil çiçekler zaten evin hangi köşesinde olursa olsun çok güzel görünürler. Odaya da bir görünüm katıyorlar. Bakar mısınız? Tertemiz yaprakları, canlı, capcanlı. Zaten ilk açtığında yaprağı böyle sarma gibi sarılı. Yavaş yavaş büyüdüğünce açılıyor. Büyüdükçe açılıyor. Güzel bir çiçek. Hediye olarak da götürürseniz bence güzel. Evine de insan alırsa çok güzel. Bakımı çok kolaymış. Sadece su vermek 10 günde bir, haftada bir. Bence böyle bir güzel bir çiçek için hiçbir şey değil. 2 senedir evinde duruyor. Hiç toprağını da değiştirmemiş. Ama köşeyi çok sevmiş belli. Yapraklarından, canlılığından belli arkadaşlar. Ama zaten öyle oluyor. Bir çiçek yerini beğendi mi, suyunu da verdin mi fazla bir şey istemiyor zaten. Yer çok önemli. Bütün bitkiler için. Yerini beğenen bir bitki zaten kendi kendine coşuyor, büyüyor. Sulamasını da iyi yaparsak. Çiçeğinin içinde bir tohum var. Bu çiçek kaç gündür açmış. O tohumu koparmasın dedim. Bir bakalım kurusun, içinde tohum çıkar mı? Tohumdan da yetiştirebiliyor muyuz? Sadece merak için denemek istiyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Bu bir 4-5 günlük olduğu için etrafı daha çok kuruma yapmış. Bu da yeni açmış. Çiçeğin yaprakları da çok güzel. Çiçeğinden ziyade yapraklar çok yeşil, çok alımlı, çok güzel. Ben yeşil çiçekleri zaten çok seviyorum. Gerçi ben bütün çiçekleri çok seviyorum. Hangisini sevmiyorum ki? Nerede bir çiçek görsem 5-6 kez etrafında dönerim. Bu arada videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Başka bir videoda.